Geldiniz maç havasında. Bu hafta UEFA Avrupa Ligi'nde 5. hafta mücadelesinde Fenerbahçe'mizin Ferencvaros'la oynayacağı mücadelede sevgili Serhan Hayat'la beraberiz. Serhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim abi.
Her şey yolunda.
Kazanmak istiyoruz. Güzel bir maç olmasını bekliyoruz. Biliyorsun bu hafta önemli abi. Hepimiz için. Bu karşılaşma öncesinde Fenerbahçe'mizin 7 puanı bulunuyor. Yine Ferençvaroş takımının da 10 puanı bulunuyor. 3. sırada yer alıyorlar UEFA Avrupa Ligi'nde bu mücadele öncesinde. Nasıl bir maç bekliyorsun bugün?
Zor maç çünkü eksiğimiz çok. Jayden Oosterwolde, Fred ve İsmail kart cezalısı. Onun dışında yine Becao, Bartu ve Mert Hakan Yandaş da, yani bu üç oyuncu eksikken onların da UEFA listesinde olmaması, hem Szymański'nin hem de Çağlar'ın sakatlıkları ister istemez teknik direktörümüz Domenico Tedesco'nun işini bir hayli zorlaştırmış durumda bu karşılaşma öncesinde. Ama yine iyi bir 11 ile sahadayız. Yiğit Efe ilk kez 11'de forma giyecek ki altyapıda birçok maçını anlatmışlığımız var Yiğit Efe'nin. Umuyoruz ki o da bugün kendisi açısından iyi bir maça imza atar. Tabii zor bir karşılaşma.
Asensio hızlı çıktık bu kez. Şimdi Oğuz'a döndü. Oğuz sağ tarafta. Oğuz Aydın. Oğuz üstüne üstüne gitti rakibinin Semedo. Nelson Semedo bıraktı. Talisca tek top. Asensio yeniden Talisca'nın vuruşu. Kalecide kaldı. Dibuş. 17. dakika.
Gitti, topu kazandı.
Devam.
Oğuz'dan pas şimdi Asensio'ya. Asensio, Naby Keita mücadelesi. Keita dokundu topa. Ardından Asensio yerde kaldı.
Faul.
Avantaja bıraktı maçın hakemi. Semedo ortaya taşıdı. Orta şansı aradık. Savunma araya girdi. Bir orta şansı daha var. Ceza sahası dışında şimdi Archie Brown pas bekliyor. Asensio'nun şutu kalecide kaldı. Uzaklardan kaleyi düşündü Asensio. Top kalecinin biraz üzerine gitti. Bir önceki pozisyonda da ceza sahasının içinde mi dışında mı bir müdahale var.
Orada 2-3 tane faul var.
Ferencvaroslu oyuncudan oralarda avantaja bıraktı ama Skriniar'la oynadı. Skriniar'dan da en gerideki Ederson'a. Ederson bekliyor. Hemen önündeki Skriniar'a bıraktı topu. Milan Skriniar. Yerden pas. Asensio. Asensio'dan Semedo'ya. Sağda Oğuz top bekliyordu. Onunla oynadı. Oğuz rakip yarı sahanın ortalarında taç çizgisinin hemen önündeydi. Bıraktı Asensio'ya. Asensio ilk rakibinden sıyrıldı. Asensio baktı kaleye. Asensio'nun şutu direkt dibinde kaleci, ikinci pozisyon. Savunma topu uzaklaştırıyor. Semedo dokundu. Top oyun alanının dışına çıktı. Kale alanına doğru kesti. Kafa vuruşu. Top direğin hemen yanından oyun alanının dışına gitti. En-Nesyri topa yükselen isim. Kafa vuruşunda kalecinin bakışları arasında top direğin yanından oyun alanının dışına çıktı. Kaleyi bulsa gol olacak bir pozisyon.
Çok iyi orta.
En-Nesyri'nin kafası az farkla out'a gitti.
Bomboş. Bomboş.
Top yarı sahamıza doğru Talisca kafayla karşıladı. Topun indiği yerde Salah'ı var. Salah'ın çevirdiği top Edson Alvarez göğsüyle indirdi Talisca. Talisca Naby Keita'dan topu kurtaramadı. Şimdi Edson Alvarez'in baskısı. Varga kafayla çevirdi. Yusuf ceza sahası içerisinde. Yusuf'un vuruşu direkten geri geldi top. İkinci pozisyon. Skriniar topu kornere uzaklaştırdı.
2. İkinci direk.
45. dakika ikinci direkleri. Yine Yusuf falsolu vuruşunda top direğe çarptı. Oyun alanına geri geldi. Ardından topu kornere uzaklaştırdık. Şimdi köşe vuruşunu kullanıyor Asensio. Yakın direğe koşular var. Asensio yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top asfalta gitti. En-Nesyri bomboş pozisyon. Çok iyi orta Asensio'dan. En-Nesyri kafa vuruşunda çerçeveyi bulamadı. Top direğin yanından oyun alanının dışına gitti.
Çok net.
Maçtaki en net pozisyonumuz Asensio'nun köşe vuruşu. En-Nesyri ayak koydu. Ferencvaros savunması şimdi savunmamızın arkasına doğru uzun bir pas. Levent takibini sürdürüyor ama ceza sahasına girdi. Ferencvaroslu oyuncular kayarak müdahale Yiğit Efe'den.
Bravo. Bravo Yiğit Efe.
Harika bir müdahale Yiğit Efe'den. Ederson'la karşı karşıya kalacaktı Yusuf. Yiğit Efe kayarak müdahalesiyle topu
Müthiş.
uzaklaştırmayı başardı. Top kornere çıktı. 66. dakikadayız Umut.
Şimdi sol taraftan köşe vuruşunu kullanacak Ferençvaroş takımı. Kaniçovski çeyrek daireye topu bıraktı. Ceza sahası içerisi bir hayli kalabalık. Kaniçovski yaptı ortasını, kale sahası. Top ağlarda. Ferençvaroş takımı golü buluyor. Varga köşe vuruşunda topu ağlarla buluşturuyor. Varga 66. dakikada Ferençvaroş takımı köşe vuruşundan kaydettiği golle Fenerbahçe'miz karşısında 1-0 önde mücadelede. Atmadı ona. Döndü şimdi Oğuz Aydın'a. Oğuz, Semedo, Nelson Semedo, John Duran, Duran, Duran. Pası geçmedi ama yatarak müdahale orada Duran'dan, kaybettiği topu yeniden kazandırdı. Edson Alvarez sol taraf Levent. Kalabalık geldik bu kez. Archie Brown Cisse karşısında. Archie Brown, Brown bıraktı şimdi Oğuz, Oğuz Aydın, Edson Alvarez, Oğuz, Brown, Archie Brown, Semedo. Boşluk arıyoruz. Rakip yarı sahada Anderson Talisca. Talisca bıraktı şimdi Duran. John Duran bıraktı ondan da Oğuz Aydın'a. Boşluk aramaya devam ediyoruz. Ceza sahası ön bölümünde rakibin pas yapıyoruz. Levent sol taraftan şimdi sağ tarafa orta. Nene indirdi.
Gol be!
Talisca gol!
Bravo Talisca! Bravo Talisca!
Anderson Talisca! 69'da cevap geliyor Anderson Talisca'dan.
Bravo Talisca!
66'da Varga'nın golüne, 69'da Anderson Talisca. 1-1. Daha önümüzde, evet.
Levent'ten çok iyi orta bu arada. Sol kanattan arka direğe doğru. Topu çok iyi indirdik. Talisca da bekletmeden sağ ayağıyla düzgün bir vuruşla golü yapmayı başardı. Maçta durum şimdi 1-1 oldu.
Daha önümüzde çok uzun süre var dedik. Ama gerçekten çok kısa sürede reaksiyon gösterdik. Levent'in ortası Dorgeles Nene indirdi. Ceza sahası içerisinde sağ ayağıyla uzak köşeye yerden çok düzgün vuruyor Anderson Talisca. Mücadelede yeniden denge var. Talisca bekledi. Bıraktı şimdi Nene'ye. Nene aldı soluna.
Nene vurdu. Ay, direkten döndü.
Nene vurdu üst direk. Üst direkten geri geldi. Dorgeles Nene müthiş vurdu. Harika bir şut Dorgeles Nene'den. Ama direğe takılan bu kez Fenerbahçe mücadelede.
Archie Brown döndü geriye. Nene ile oynadı. Nene'den Talisca'ya. Anderson Talisca baktı kaleye. Talisca direkt dibinde kaleci kornere çeldi. Anderson Talisca. Önce Nene'den şimdi de Talisca'dan etkili şutlar. Görmedik pozisyonu ama John Duran'a doğrudan kırmızı kartını çıkarttı.
Tekrar.
Maçın hakemi Ramakers'te sarı kart gördü galiba, değil mi?
Evet.
John Duran rakibini
Evet, pozisyon.
itiyor. Pozisyon devam ediyor. Yani o pozisyon esnasında bir şey yok. Sonrasında topsuz alanda muhtemelen yaşanan bir gerginlik durumu söz konusu.
Hakemin tam gözünün önünde.
Evet, rakibine bir müdahalesi var John Duran'ın. Kırmızı kart çıktı John Duran'a. 90+2'de 10 kişi kaldık.
Evet, 10 kişiyiz.
Ramakers onlarda sarı kart görmüş. Bizde Talisca sarı kart gördü. Taç atışını kullanacağız. Muhtemelen de son atak olacak bu. Kenara geldi bu arada De Burgos. Bir sarı kartta yedek kulübesinde Tedesco'ya sarı kart çıktı galiba.
Havada uçuşuyor son bölümde.
Evet, Tedesco'ya sarı kart çıktı. Domenico Tedesco da sarı kart gördü. Taç atışını kullanıyor şimdi. Archie Brown. Archie Brown'dan uzun bir taç atışı. Kale alanına doğru sekti top. Arka direğe doğru açıldı. Skriniar bu arada ceza sahası içerisinde yerde, ortayı yaptık. Talisca'ya gelir mi? Talisca röveşataya yattı. Topa yükselirken de faul kararı var. Pozisyonun başında. Acaba Skriniar'a bir faul var mı? Yok mu? Ceza sahası içerisinde. Skriniar ayağını gösteriyor. De Burgos pek oralı değil.
Skriniar topa doğru giderken rakibinin müdahalesiyle yerde kalıyor ama De Burgos bu pozisyonda oyunu devam ettiriyor. Ardından da Talisca röveşataya yatarken rakibine faul yaptı diyor maçın hakemi. Ve İspanyol hakem maçta son düdüğünü çalıyor. Mücadele 1-1'lik eşitlikle sonuçlanıyor.